Soru, hizmet hayatınızda başınıza gelen çok ilginç bir olay var mı?
Çok ilginç. Vallahi hizmet hayatının hepsi ilginç aslında. Yani 3 kıta gezdik biz.
Abi ya bu çok siyasi bir cevap oldu. <laughs>
Evet.
İşte o hayatın içinde bir tanesini bize örnek verebilir misiniz?
Tabii şöyle hatıralar var, çok var. Yani mesela iki tanesini kısaca anlatayım. İkisi de Moskova'da, başka yerlerde de var ama mesela Moskova'da biz işte ilk gittiğimizde okul, ben de oraya öğretmen olarak gitmiştim 98'de. Şey dağıtırdık işte okul reklamları falan, bizim böyle okul reklamlarıyla tabii öğrenci alıyorsunuz. Bir arkadaşımızla, kulakları çınlasın, Onur isminde, böyle bir ücra noktada bir kilise bulduk. Oraya da gittik, dedik oraya da dağıtalım. Orada da işte içeride insanlar falan var. Ya buradan da hani kimse gelir mi gelmez mi? Önemli değil, verelim biz falan demiştik. Çok şey bir yer ama böyle son durak, bayağı zor bulduğumuz bir yer böyle. Hem bir görmüş olalım dedik. Sonra oraya bir ilan vermiştik. Oradan enteresan kayıt zamanı işte çok başarılı bir öğrenci geldi. Dedik bunu nereden duydun okulu falan. İşte ben annem mi dedi artık babam mı neyse falan kilisede bize okul ilanı vermişlerdi dedi. Oradan <laughs> duymuştuk falan demişti. O bir vesile oldu mesela o çocuğa, çok da başarılıydı.
Evet.
Okula gelmişti. Yine Moskova'dayken Kızıl Meydan'da okul ilanları dağıtıyorduk. Yanılmıyorsam 9 Mayıs'tı. İşte Ruslara falan soruyoruz biz. Hani biliyoruz da bazı şeyleri okuyoruz bir de tarihi şeyleri. Aslında onlar o günü Osmanlı'nın Osmanlı-Rus savaşlarından bitmesinin şeyi olarak kutluyorlar. Biz de okul ilanları işte Rus-Türk okulu falan filan. Orada onları dağıtıyorduk. Öyle <laughs> ilginç bir şey vardı. Yani paradoks vardı. Evet.
<chuckles>